Pistonlu elektrikli testerenin dönme hareketini doğrusal harekete nasıl dönüştürdüğünü anlamak kolay olduğu gibi, plastik gövdesinin içini de bir bakışta görebilirsiniz. Bir motor, bir dizi dişli ve bir çalışma mili ana bileşenlerdir. Akım fişten kablolar aracılığıyla anahtara akar. Tetik anahtarları elektrikli aletlerde yaygındır. Aşağıya bastığınızda akım motora akar ve dönmesini sağlar. Elinizi bıraktığınızda otomatik olarak geri dönecek. Güç kaynağı bağlantısını kesecek ve motorun dönmesini durduracaktır. Elektrikli testereler genellikle rotor elektroniğinden oluşan fırça motorlarını kullanır. Enerji verildiğinde elektrik enerjisini dönme kinetik enerjisine dönüştürürler. Motorun dönüşü dişli setinin dönmesini sağlar. Küçük dişliyi büyük dişliye geçirerek tork etkili bir şekilde artırılabilir. Dönme hareketini doğrusal harekete dönüştüren bu parçaya sarkaç bileşeni adı verilmektedir. İçinde eğik bir oluk vardır. Sarkaç döndüğünde, oluk içinde ileri geri bir itme kuvveti oluşturur. Bu sayede dönme hareketi ileri geri giden doğru